Merhaba yol arkadaşım. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Her işin kendi içinde bir zorluğu vardır. Bu zorluklarla karşılaşılmadığı sürece kişi gelişemez, olgunlaşamaz. Bir gün kırlarda gezintiye çıkan bir adam, birbirinden güzel ot ve çiçekleri incelerken küçük bir kozanın varlığını fark etti. Koza ha açıldı, ha açılacak gibiydi. Adam bunun bir kelebek kozası olduğunu tahmin ediyordu ve bir kelebeğin dünya yüzü gördüğü ilk dakikalara şahit olmak istedi. Dakikalar dakikaları kovaladı, saatler geçmeye başladı. Fakat küçük kelebek kozasından dışarı çıkmadı. Adam kelebeğin başaramadığını, vazgeçtiğini düşündü ve ona yardımcı olmaya karar verdi. Cebindeki küçük çakıyı çıkartıp kozadaki deliği büyütmeye başladı. Kozadaki deliği büyütünce kelebek kolayca dışarı çıkıverdi. Fakat hareket etmiyordu. Kanatları güçsüzdü ve bedeni adeta ölü gibiydi. Adamın bütün iyi niyetine ve yardımseverliğine rağmen anlayamadığı şey, kelebeğin o daracık deliği kendi kendine büyütmeye çalışırken bedenine gerekli olan enerjiyi, bedenine gerekli olan gücü ancak o şekilde ulaştırabileceğiydi. Adam hayat hakkında büyük bir ders öğrendi. Bazı acılar faydalıdır. Önce üzer, sonra her şeyi daha iyi anlamanı sağlar. Hayatta da bazen karşına çıkan zorluklarda tek başınasındır. Belki de hayat seni tek başına bırakır ki öğrenebil, güçlenebil, kozandaki deliği büyüt ki kanatlarınla uçabil diye. Çünkü bazı yollar yalnız yürünür.
Unutma yol arkadaşım. Bu dünyaya öğrenmeye, gelişmeye ve ruhsal olarak büyümeye geldik. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Hoşça kal yol arkadaşım.